Sevgili öğrenciler, Ev Akademisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. altıncı Sınıf Sosyal Bilgiler ikinci ünite Tarihe Yolculuk konusunu anlatmaya başlıyoruz. Neler öğreneceğiz? Türklerin ana yurdu ve göçlerini, Orta Asya yaşam tarzını, ilk Türk devletlerini, ilk Türk devletlerinin kültür ve medeniyetini, konar göçer, destan, kut anlayışı, yönetimde ikili sistem, yu ve kurultay kavramlarını öğreneceğiz. Arkadaşlar, Türklerin ana yurdu Orta Asya'dır. Orta Asya coğrafya olarak kuzeyinde Sibirya düzlükleri ve Baykal Gölü, doğusunda Kingan Dağları, güneyinde Hindikuş Dağları, batısında Hazar Denizi, Aral Gölü ve Ural Dağları ile çevrili olan bu coğrafya Orta Asya'dır ve Türklerin tarih sahnesinde görüldüğü ilk yer burasıdır. Orta Asya'da günümüzde Moğolistan, Çin, Rusya, Kazakistan, Türkmenistan, Kırgızistan, Afganistan, Tacikistan ve Özbekistan devletlerinin toprakları bulunmaktadır. Türkler tarihte Orta Asya'da yaşamaya başlamışlardır. Ancak çeşitli sebeplerle dünyanın farklı bölgelerine göç etmek zorunda kalmışlardır. Göçlerin sebepleri: bir. İklimin değişmesi ve kuraklık, doğal ve ekonomik bir sonuç. Otlakların azalması, yine doğal ve ekonomik. Hayvan hastalıkları, ekonomik. Boylar arasındaki mücadele, siyasi. Çin'in baskısı, siyasi. Nüfus artışı, sosyal. Bu sebepler nedeniyle arkadaşlar Türkler dünyanın çeşitli yerlerine göç etmişlerdir. Bakın ne diyor göç edenler? Salgın hastalıklar yüzünden birçok hayvanımız telef oldu. Oysa ki en önemli geçim kaynağımız hayvanlarımız. Kuraklık uçsuz bucaksız otlaklarımızı kuruttu. Hayvanlarımız beslenemez oldu. Devlet yöneticilerimiz arasında anlaşmazlık çıkmasaydı belki de topraklarımızdan ayrılmak zorunda kalmazdık. Çin baskınları obalarımızı dağıttı, birliğimizi zayıflattı. İşte bu sebeplerden daha özgür yaşayabilmek için Türkler genellikle Orta Asya'dan batıya, Avrupa'ya doğru göç etmişlerdir. Türkler tarihte en çok göç eden kavim olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü taşınabilir çadırlarda yaşamaları, atı evcilleştirmeleri, çadırlarını taşıyabildikleri arabalar yapmaları onların göç etmelerini kolaylaştırmıştır. Ayrıca bu yaşam şekli nedeniyle tarım ilgilendikleri bir ekonomik faaliyet değildi. Hayvancılık en önemli ekonomik faaliyetleriydi.
Peki göçlerin sonuçlarında neler oldu? Türkler gittikleri coğrafyada büyük devletler kurmuştur. Kavimler göçüne sebep olmuştur. Orta Asya'da kalan Türkler Çin baskısından kurtulup başka devletler kurmuşlardır. Kavimler göçü. Kavimler göçü miladi üç yüz yetmiş beş Büyük Hun Devleti'nin parçalanmasından sonra Asya'nın batısında kalan bazı Hun toplulukları İtil-Volga Nehri'ni geçip Karadeniz üzerinden Balkanlara doğru ilerlemişlerdir. Bu gelişme sonucunda bu bölgede yaşayan kavimlerden bazıları Hunların egemenliğini kabul ederken bazıları da birbirlerine baskı yaparak Avrupa'nın değişik yerlerine göç etmeye başlamıştır. İşte bu göç hareketine kavimler göçü denir. Bu arada Angıllar ve Saksonlar Büyük Britanya adasına, Franklar Fransa'ya, Gotlar İspanya'ya, diğer kavimler de uygun yerlere giderek Batı'nın bugünkü etnik ve siyasal yapısını oluşturmuşlardır. Not: konusunu Hun-Germen savaşlarından alan Almanların ünlü Nibelungen destanı bu yılların anılarını ortaya koyar. Kavimler göçünün sonuçları. Avrupa karışıklık içinde kalmıştır. Avrupa'daki kavimlerin birbirine karışması sonucunda İngiltere, Fransa, İspanya ve Almanya gibi devletlerin temelleri atılmıştır. Germen kavimlerinin baskıları sonucu zayıflayan Roma İmparatorluğu miladi üç yüz doksan beşte Doğu ve Batı olarak ikiye ayrılmış. Bir süre sonra da Batı Roma İmparatorluğu yıkılmıştır. Avrupa'daki krallıkların savaş ve yağmaların etkisiyle gücünü kaybetmesiyle feodalite, derebeylik ortaya çıkmış, bu da siyasi bir bölünmeye neden olmuştur. Avrupa'da Hristiyanlık yayılmıştır. Bazı tarihçilere göre kavimler göçü ilk çağın sonu, orta çağın başlangıcı sayılmıştır. Avrupa'ya gelen Türkler burada Avrupa Hun Devleti'ni kurmuşlardır. Avrupa Hun Devleti. Bizans ve Romalılarla askeri, siyasi ve ekonomik ilişkiler kuran bu devletin en önemli hükümdarı Attila'dır. Türklerin batıya doğru göçü sırasında doğan Attila'ya Avrupalılar Tanrı'nın kırbacı adını vermişlerdir. Attila'nın Avrupa'ya etkisi büyük olmuştur. Günümüzde bile Macaristan'da erkek çocuklara Attila isminin verilmesi bu duruma kanıt olarak gösterilebilir. Attila'nın temsili bir resmini görüyoruz. Kavimler göçü sonucunda zayıflayan Romalılar Cebeli Tarık'tan Tuna'ya kadar olan geniş alanda etkinliğini yitirdi. Attila'nın önderliğinde sıkı bir disiplin içinde hareket eden Hunlar Germenlerle büyük bir mücadeleye başladılar. Germenlere bağlı kuvvetler Hunlar tarafından etkisiz hale getirilerek Kafkaslar ve Avrupa'da Hun barışı egemen kılındı.
Asya Hun Devleti. Hunlar milattan önce üçüncü yüzyılda tarih sahnesine çıkmışlardır. Bilinen ilk Hun hükümdarı olan Teoman milattan önce iki yüz yirmi tarihinde Hun Devleti'nin başına geçmiştir. Teoman döneminde varlıklarını ayrı ayrı sürdüren Türk boyları Hun Devleti egemenliği altında birleştirilmiştir. Çin üzerine sefer düzenleyerek Çin topraklarının bir kısmı ele geçirilmiştir. Çinliler Türk akınlarını önlemek için Çin Seddi'ni inşa etmiştir. Uyarı, milattan önce iki yüz on dörtte tamamlanan Çin Seddi yaklaşık iki bin beş yüz kilometre uzunluğundadır. Üzeri atların ve arabaların yürüyebileceği kadar geniştir. Çin Seddi üzerinde belirli aralıklarla kaleler ve gözetleme kuleleri vardır. Bu set Türklerin Çin'e girmesini önleyememiştir. Teoman'dan sonra Hun Devleti'nin başına Metehan geçmiştir. Metehan döneminde Büyük Hun Devleti güçlenmiş ve çok geniş sınırlara ulaşmıştır. Orta Asya'daki Türk boyları arasında birlik sağlanmıştır. Askeri ve idari alanlarda diğer Türk devletlerinin örnek aldığı bir sistem kurulmuştur. Orduda onluk sistem adı verilen düzenli orduyu tarihte ilk defa kuran kişi Metehan'dır. Tüm dünya günümüzde ordu örgütlenmesinde bu sistemi uygulamaya devam etmektedir. İpek yolu denetim altına alınmış, Çin vergiye bağlanmıştır. Bu durum devletin ekonomik ve siyasi bakımdan güçlenmesini sağlamıştır. Devlet yönetiminde ve orduda düzenlemeler yapılmıştır. Metehan'dan sonra eski güçlerini bir süre daha koruyan Hunlar, Çinlilerin bölücü çalışmalar yapması ve iç kargaşalar sonucunda milattan sonra kırk sekiz yılında Kuzey Hunları ve Güney Hunları olarak ikiye ayrılmışlardır. Çinlilerin akınlarıyla zayıflayan Kuzey Hunları milattan sonra yüz elli altı yılında yıkılmıştır. Güney Hunları ise Çinliler tarafından milattan sonra iki yüz on altı yılında yıkılmıştır. Asya Hunlarına ait Oğuz Kağan Destanı Hunlar hakkında bilgi vermektedir. Köktürk Devleti. Köktürk Devleti miladi beş yüz elli iki yılında Bumin Kağan tarafından merkezi Ötügen olmak üzere kurulmuştur. Orhun yazıtlarında Ötügen'in önemi Türk ülkesinin yüreği şeklinde ifade edilmiştir. Bumin Kağan, Köktürk Devleti topraklarını Türk devlet gelenekleri uyarınca Doğu-Batı şeklinde ikiye ayırmıştır. Batı tarafının yönetimini İstemi Yabgu'ya vermiştir. Bu ikili yönetim anlayışının göstergesidir. Bumin Kağan doğuda daha çok Çinilerle, İstemi Yabgu ise batıda Bizans ve Sasanilerle askeri, siyasi ve ekonomik ilişkiler kurmuştur.
Uyarı: Köktürklerin Çin, Bizans ve Sasaniler ile olan ilişkilerinde İpek yoluna egemen olma yani ekonomik çıkarlar ön planda tutulmuştur. İkinci Köktürk Devleti. Köktürkler Çinlilerin uyguladığı politikalar yüzünden beş yüz seksen iki yılında Doğu ve Batı Köktürkler olmak üzere ikiye ayrılmıştır. Doğu Köktürkler altı yüz otuz, Batı Köktürkler ise altı yüz elli dokuzda Çin'e bağlanarak bağımsızlıklarını kaybetmişlerdir. Yaklaşık elli yıl Çin esareti altında kalan Köktürkler, Çin'in Türkleri Çinlileştirme politikaları karşısında milli benliklerini korumuşlardır. Bağımsız olmak için birçok ayaklanma çıkaran Türkler altı yüz seksen iki yılında Kutluk'un başlattığı bağımsızlık mücadelesini kazanarak ikinci Köktürk Devleti'ni kurmayı başarmışlardır. Kutluk İlteriş, devleti derleyen toplayan anlamında ünvanı ile Kağan ilan edilmiştir. Burada Kürşat'a ait bir resim görüyoruz arkadaşlar. Kürşat efsanesi Türkler arasında çok yaygın bir efsanedir. Kürşat kırk tane askeriyle beraber Çin sarayını basıp Çin imparatorunu öldürmeyi amaçlamıştır. Burada aslında kırk arkadaşıyla beraber hayatını kaybetmiştir. Fakat başlatmış olduğu bu bir kıvılcım olmuş ve Türkler Çin esaretine boyun eğmeyerek bağımsızlıklarını kazanmayı başarmışlardır. Bilge Kağan ile kardeşi Kültigin ve Vezir Tonyukuk zamanında Çin ile yapılan mücadelelerde önemli başarılar kazanılmış ve Köktürk Devleti geniş sınırlara ulaşmıştır. Çin kaynaklarında Bilge Kağan iyidir, milletini sever, Türkler de ondan memnundur. Kültigin savaş sanatının ustasıdır. Ona karşı koyacak ne bir kuvvet ne bir güç bulunur. Tonyukuk otoriter ve bilgedir. İşte bu üç Türk aynı anlayışta olarak bir aradadır denilerek övülmüştür. Arkadaşlar bakın Bilge Kağan, Kültigin ve Vezir Tonyukuk birinci düşmanları Çin tarafından bile övgüyle kaynaklarda bahsedilmektedir. Burada Bilge Kağan'ın temsili bir resmini görüyoruz. Bilge Kağan'ın ölümü ülkede taht mücadelelerine yol açtı. İkinci Köktürk Devleti yedi yüz kırk beş yılında yıkılmıştır. Arkadaşlar Türklerin çok kolay devlet kurduğunu fakat taht mücadeleleri sonucunda yıkıldığını görüyoruz. Yani ya ikiye ayrılıyor ya da daha fazla toprakları parçalandığı için yıkıldığını görüyoruz. Burada ülke hanedanının ortak malı anlayışı etkili olmuştur ya da devlet yönetimindeki ikili sistem devletin çok çabuk parçalanmasına neden olmuştur. Köktürklerin genel özelliklerine bakacak olursak, tarihte Türk adıyla kurulan ilk devlettir. Büyük Hun Devleti'nden sonra Orta Asya'da yaşayan Türk topluluklarını ikinci kez bir bayrak altında toplamayı başarmıştır. Gelişmiş bir yazı ile takvimi kullanmışlardır. otuz sekiz harfle Göktürk alfabesini kullanmışlardır. Türk devletlerine bağımsızlıklarını kazanma ve koruma konusunda örnek olmuşlardır. Türk tarihinin ve edebiyatının en eski ve en önemli eserlerinden kabul edilen Orhun yazıtlarını dikmişlerdir. Bu kitabeler günümüzde Moğolistan sınırları içerisinde yer almaktadır.
Bilge Kağan, Tonyukuk ve Kültigin'e ait olan kitabelerin resimlerini görüyoruz. Günümüzde bu anıtlar TİKA tarafından Orhun Müzesi adı ile koruma altına alınmışlardır. Bu şekilde üstü kapalı müzede korunmaktadırlar çünkü yok olmasını istemiyoruz. En önemli destanları Ergenekon ve Bozkurt destanlarıdır. Bilge Kağan anıtında yer alan Tanrı istediği için Kağanlık tahtına oturdum ifadesi Türklerin tek tanrı inancına sahip olduklarını ve hükümdarların Tanrı tarafından görevlendirildiklerine inandıklarını gösterir. Bu anlayışa kut adı verilmiştir. Kutsal kelimesi de buradan gelmektedir arkadaşlar. Yani hükümdarlık yetkisinin Tanrı tarafından verildiğine inanılmasına kut anlayışı adı verilir. Bilge Kağan'ın töre üzerine amcam Kağan tahta oturdu sözü Türklerde ülkenin hanedan üyelerinin ortak malı kabul edildiğini göstermektedir. Yazıtlarda hükümdarların halkın mutluluğu için çalıştığının belirtilmesi ve açların doyurulması, çıplakların giydirilmesi gibi ifadeler sosyal devlet anlayışının benimsendiğini göstermektedir. Sosyal devlet anlayışı devletin kanunlarında ve yaptığı işlerde halkın yararını gözetmesi, bu anlayışa sahip devletler kendilerini halkın ihtiyaçlarını karşılama konusunda sorumlu tutarlar. Töre ise Türklerde siyasi ve sosyal hayatı düzenleyen sözlü kurallara verilen isimdir. Orta Asya'da yapılan kazılarda Köktürklere ait paralar bulunmuştur. Bu durum Köktürkler döneminde canlı bir ticaret hayatının olduğunu göstermektedir. Ayrıca paranın arka yüzünde Kağan ile Hatun'un birlikte çizilmesi hükümdar eşi olan Hatun'un devlet yönetiminde etkili olduğunu göstermektedir. Uygurlar, Karluk ve Basmillerle birleşerek ikinci Köktürk Devleti'ni yıkan Uygurlar, Orhun bölgesinde Uygur Devleti'ni kurdular. Kurucuları Kutluk Bilge Kül Kağan, merkezleri Ordubalık yani Karabalgasun'dur. Kutluk Bilge Kül Kağan, Türklerin şehir kuran ilk hükümdarıdır. İlk Türk şehri Ordubalık'tır. Buna göre Türk tarihinde ilk defa yerleşik hayata geçen ilk topluluk Uygur Türkleridir. Burada Türklerden kalma bir şehir kalıntısına ait resim görüyoruz. Uygurların Türeyiş Destanı çok meşhurdur. Uygur destanı olan Göç Destanı, Türeyiş Destanı'nın tabii bir devamı izlenimi vermektedir. Uygurlar Bögü Kağan zamanında çıkılan Tibet seferi sırasında iki Mani rahibi esir almış ve ülkeye getirilmiştir. Bu rahipler Uygur Türkleri arasında Mani dininin yayılmasına sebep oldular. Ayrıca Türkler arasında Budizm de yayılmaya başladı.
Uygurlar on sekiz harfli Uygur alfabesini hazırladılar. Tahta harflerden matbaayı oluşturdular. Burada tahta matbaaya ait olan bir fotoğraf görüyoruz. Minyatür sanatının en güzel örneklerini vermişlerdir. Etrafı surlarla çevrili mükemmel şehirlerde kalıcı mimari eserler vermişlerdir ve Mani dinini kabul etmişlerdir. Mani dininin özelliği avlanmayı, et yemeyi ve savaşmayı yasaklayan bir din olmasıdır. Mani dininin Uygurlar üzerindeki etkileri. Uygurlar savaşçılıklarını kaybettiler. Yerleşik hayata geçtiler. Türklerde ilk defa yerleşik hayata Uygurlar geçmiştir. Yerleşik hayata geçmeleriyle Uygurlar ticaret, bilim, sanat, edebiyat gibi birçok alanda geliştiler. Zaten Mani dini et yemeyi yasakladığı için hayvancılık olan geçim kaynaklarını farklı alanlara aktarmak zorunda kalmışlardır. İlk Türk devletlerinde kültür ve medeniyet. A. Devlet yönetimi. Devletin başında Han, Hakan ya da Kaan ünvanlı kişi bulunur. Hakan'ın kut almış bir kişi olduğuna inanılır. Hakan'ın eşi Hatun ünvanlıdır ve devlet yönetiminde söz sahibidir. Devlet işleri kurultay, kengeş ya da toy adı verilen mecliste görüşülür. Kurultay üyeleri boyların ileri gelenlerinden ve boy beylerinden oluşur. Devlet yönetiminde ülke hanedan üyelerinin ortak malıdır anlayışı hakimdir ve ikili yönetim anlayışı hakimdir. Bu anlayış Türk devletlerinin çok hızlı bir şekilde parçalanmasına neden olmuştur. Ordu, Metehan'dan itibaren orduda onluk sistemi uyguladılar. Türklerde eli silah tutan herkes askerdi. İyi derecede ok atmayı bilirler ve iyi at binicileriydiler. Demiri işlemeyi bildikleri için sağlam silahlar yapmışlardı. Ok, yay, kılıç, kalkan, gürz, balta gibi silahları kullanırlardı. İnanç olarak gök tanrı inancına sahiplerdi. Fakat Uygurlar Mani dinini kabul etmişti. Yazı, Göktürkler otuz sekiz harfli Göktürk alfabesini, Uygurlar da on sekiz harfli Uygur alfabesini kullandılar. Takvim olarak da on iki hayvanlı Türk takvimini kullandılar. Sosyal hayat ve ekonomiye bakacak olursak, hayvancılık ve ticaret geçim kaynaklarıydı. İpek yolu ticaretinin kontrolü için savaşmışlar ve başarılı olmuşlardı. Çadırlarda konar göçer ya da yarı göçebe yaşam tarzını benimsemişlerdi. Uygurlara kadar yerleşik hayata geçmemişlerdi. Toplumda şaman adı verilen rahipler vardı. Ölüleri için kurgan adı verilen mezarlar kurmuşlardı. Balbal da Türk kültürünün bir parçasıydı. Ölen kişinin kahramanlığının bir kanıtıydı. Yani bir kişi öldüğünde hayattayken öldürdüğü düşman sayısınca balbal adı verilen heykeller mezarının başına dikiliyordu. Bu da yine Türk kültürünün bir parçası olarak karşımıza çıkıyor.
Ayrıca ölüleri için yu adı verilen cenaze törenleri yaparlardı. Töre adı verilen sözlü hukuk kuralları vardı ve bu kurallara herkes uymak zorundaydı. Türk toplumunda kölelik yoktu, sınıf farklılığı da bulunmazdı. Tek eşli evlilik hakimdi ve kadınların sosyal hayatta söz sahibi olan bir konumları vardı. Videomuzu burada sona erdiriyoruz. Eğer videomuzu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmamanızı, kanalımıza abone olmadıysanız zil sesini açarak abone olmanızı sizden rica ediyorum. Tekrar görüşmek üzere, herkese başarılar.